Bunu baltalamak isteyenler bu Ali Koç'un projesi gibi şey yapmaya çalışıyorlar. Ne hikmetse bu ülkede benim ismim bir şeye ismi konduğu zaman onu baltalamaya, engellemeye çalışan kitle daha büyüyebiliyor kolay olarak. Dolayısıyla olmayan bir şey söylüyorlar. Ama futbolumuzda ne yazık ki olmayan çok şey söyleniyor. Bu Sayın Büyükekşi'nin başlattığı bir projeydi arkadaşlar, unutmayalım. Sanki bu bugünkü federasyonun başlattığı proje değil. Onlar bu işi rafine ettiler, daha üstüne çalıştılar ve bu noktaya getirdiler. Biliyorsunuz geçen hafta Riva'da bir toplantı yapmıştık. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bize kulüplere önerdiği yeni bir hakemlik müessesesi için model vardı. Orada tartıştık, değerlendirdik, sorular sorduk. Bugün kendi aramızda, o gün katılamayan bazı başkanlarımız vardı. Bugün kendi aramızda bir daha bir değerlendirme yapalım dedik. Sağ olsun MHK Başkanımız ve Mecnun Başkan tekrar geldi. Bir kez daha anlattılar. Ve bugünün en önemli çıktısı, bizler kulüpler olarak bu yol haritasının bir parçası olmaya karar verdik. 20. haftada başlamak istediğini söyledi MHK Başkanı ve Federasyon. Bu danışma kurulu aslında önümüzdeki sezondan itibaren uygulanmaya başlanması düşünülen bir AŞ üzerinden hakemlik müessesesinin yönetilmesi, kulüplerin ve federasyonun, kulüpler derken de hem Süper Lig hem 1. Lig'in temsili olan bir yönetim kurulu devam etmesi. Zaten modern futbola baktığım zaman bu yönde bir gidişat olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Pek çok konuda modernleşmemiz gerekiyor. Hakemlik müessesesi kronik bir sıkıntı oldu. Hepimiz açısından bilinen bir mevzu. Belki 20. haftaya değil, bir iki hafta daha erteleyebiliriz burada da bizler adına rol alacak isimlerin belirlenmesini. Ama prensipte hem sezonun ikinci yarısında hakemlik işlerinin Süper Lig ve 1. Lig kısmını ilgilendiren mevzularda hem de daha önemlisi bize göre önümüzdeki sezonun geçeceğimiz yeni yapıya ulaşmanın yol haritasını çizecek danışma kurulunun belirlenmesine karar verilmesi bence bugünün en büyük kazanımı oldu. Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun verdiği karar çok cesur bir karar. Hakemlik müessesesini tamam kardeşim vermiyor musunuz? Yapısal sorun mu görüyorsunuz? Kronik problem mi görüyorsunuz? Her hafta hakem mi konuşuyorsunuz? O zaman alın, siz de bu işin parçası olun, gelin biz de beraber dizayn edin. Şimdi burada kulüpler elini taşın altına koymazsa bundan sonra hiçbir şekilde söz etmeye, laf etmeye, şikayet etmeye hakkı yoktur. O yüzden federasyonumuzun bu adımını ben çok cesur buluyorum. Aynen içeride bazı arkadaşlar gibi. Bir iki kulüp prensipte okey olmasına rağmen danışma kurulunun önümüzdeki 6 ay yapacağı görevin daha iyi belirlenmesini istedi. Onu da önümüzdeki süreçte yaparız. Yani net bir şekilde bu olmasın diyen kimse yok. Biraz acele etmeyelim. Profesyonel bir firma tutalım. Onlar bize önerilerle gelsin. Önce profillerin bir kere belirlenmesi lazım.
Bu profiller üzerinden isimlerin belirlenmesi lazım. O isimlerin kısa listeye alınması lazım ve karar vermemiz gerekiyor. Artık şu olmaması lazım. Yok Beşiktaşlı mı, yok Fenerbahçeli mi, Galatasaraylı mı, bu olmaması lazım. Bu zaten Anadolu takımlarını da çok rencide ediyor. Geçen sene VAR hakemi geldi yabancı, belli maçları seçildi. Belli maçları seçilmedi. O kulüpler yadırgadılar. Sonuçta herkesinki 3 puan. Kimimiz ligde kalmak için oynuyoruz, kimimiz Avrupa'ya gitmek için, kimimiz şampiyonluk için. Hepimiz puan için, puan para getiriyor. Dolayısıyla her maçın aynı önemde olması gerektiğini düşünüyoruz.